Şimdi korkuyorum yılbaşında Antep fıstığı 400 lira olur herhalde.
Bu hızla giderse olur. Bu hızla giderse olur.
Yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz ve yeni yıl demek aslında evde eğlenmek ve bir yandan da çoluğunuzla çocuğunuzla çerez yemek anlamına geliyor ama çereze ulaşmak artık eskisi kadar kolay değil. Geçtiğimiz senelerde de haberlerini yapmıştık ama inanın fiyatlar bu kadar yüksek değildi. Şu elimde gördüğünüz Antep fıstığının kilosu 325 liraya yükselmiş durumda. Ve bu miktar tam 100 gram. Yani bu kadar Antep fıstığı alırsanız tamı tamına 32,5 lira ödüyorsunuz. İçine biraz badem karıştırayım diyorsanız buna 18 lira ödüyorsunuz. Bir de olmazsa olmaz kaju ekleyeyim derseniz bunun da fiyatı 23 lira. Yani elimde gördüğünüz 300 gram çerez. Sadece bu kadar yapıyor efendim. Bir oturmada bitirebilirsiniz belki ve buna 74 lira ödemek zorundasınız. Evet, her şey ateş pahası, her şey el yakıyor ama çerezcinin önünden geçmek bile artık gerçekten el yakıyor. 300 gram badem, Antep fıstığı ve kaju 74 lira yapıyor.
Evet.
Hesapladık az evvel.
Evet.
Alabiliyor mu vatandaş?
Hayır. Yani eskiden yarımşar kilo sattığımız ürünler şu anda sadece hani 50 liralık benzin hikayesi var ya, ona döndük. Adam geliyor şimdi 50 liralık bana Antep ver diyor.
Ben hep 50 liralık alıyorum diyor ama miktar azalıyor.
Yani miktar zaten azaldı. Eskiden biz yarımşar kilo yarımşar kilo satıyorduk. Şimdi yarım kilo alan yok. Sadece geliyor adam işte 100 liralık Antep ver, 100 liralık badem ver. Bu şekilde. Yani bizim satışlarda gramajımız düştü. Ama şimdi fiyatlar yükseldi. Çok acayip yükseldi. Allah inşallah Allah biz biraz şey giriyoruz, lükse giriyoruz. Yani insanların tüketimi biz lüksüz. İnsanların yani en son sıraya alınabilecek.
Çerez en son sıraya atılabilecekler arasında.
Eskiden böyle değildik. Eskiden ilk sıralara otururduk. Eskiden insanlar mutlaka evine çerez götürürdü. Ama şimdi o yok.
Peki şimdi hadi kaju dışarıdan geliyor.
Evet.
Fıstık bizde üretiliyor, Antep fıstığı.
Fıstık bizde üretiliyor ama yurt dışı talep çok fazla.
Önce oraya mı gönderiyoruz?
İlk önce dolar gelecek. Dolar gelecek olduğu için ister yurt içine diyorlar ki ister al ister alma.
Yani bizim vatandaş ölsün.
Ya yemesin. Yemesinler. Önemli olan talebin fazla olması.
Şimdi korkuyorum yılbaşında Antep fıstığı 400 lira olur herhalde.
Bu hızla giderse olur. Bu hızla giderse olur.
Geçen sene ne kadardı Antep fıstığının kilosu?
Geçen sene 3 katının aşağıydı. Yani şu an kaç para?
100 lira mıydı Antep fıstığı?
O civarda 110-120 liraymıştır.
Yani bir senede 100 liradan 300 liraya mı çıktı?
Evet.
Vatandaşın aldığı da 100 gramdan 30 grama indi.
Evet. İşte demin bahsettim ya. İnsanlar eskiden yarım kilo alıyordu. Şimdi 100 gramlara düştü. Veyahut da 250 gramlara düştü.
Artık çerez yemeyeceğiz, lüks oldu.
Çok lüks oldu. Kuyumcu vitrini gibi baksana.
Gerçekten bir çeyrek altının üçte biri.
Aynen öyle. Yani ben aşağı yukarı 30-35 yıllık bir esnafım. 15-16 yıllık da kuru yemiş işi yapıyorum. Ömrüm hayatım boyunca ilk defa böyle fiyatların karşı. Daha önce sıkıntılarımız vardı. Başka sıkıntı olurdu. Ürün olmazdı. Başka sıkıntı olurdu ama bu sene fiyatlar çok acayip. İşte daha önceki yıllarda işte abi Antep az yetişti, fındık yok. Hep birer mazeret bulurduk ama fiyatlarda bir problemimiz yoktu. Ama şimdi fiyatlardan. Bize de vuran zaten şu anda fiyatlar. Satışlarımızda olsun, müşterimizde olsun. Hep fiyatlar.
Vay evde oturup da çerez keyfi yapmak isteyenin haline.
Yok, keyif yok zaten. O da bitti. Keyif bitti. Şu anda bir tek en çok giden ne var? Ayçiçeği de var.
O da en ucuzu.
En ucuz olduğu için de.
Onun da kilosu 10 liraydı, 60 liraya çıkmış.
Yani onun da kilosu 20 liraydı, 60 lira oldu.
O da 3 katına çıkmış.
3 katı. Yani şu anda her şey 3 katı ya. Her şey 3 katı.